Sıcaklıkların birden artmasıyla serinletme yöntemlerine başlayan ekipler seksen üç türden bin yedi yüz altı hayvanın bulunduğu Tarsus Doğa Parkı'nda sıcaktan etkilenen sakinleri için çeşitli tedbirler alıyor. Bunlardan biri de buzlu meyveyle serinletme yöntemi. Doğa Parkı'nda bulunan hayvanların en sevdiği meyveler özenle hazırlanıyor, özel derin dondurucularda dondurulduktan sonra günün belirli saatlerinde servis ediliyor. En sevilen meyve ve sebzeler arasında ise elma, havuç, salatalık, böğürtlen, muz ve marul yer alıyor. Doğa Parkı sakinleri için serinletme yöntemine Haziran ve Temmuz aylarında başladıklarını, ancak sıcaklıkların mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi üzerine şimdiden bu yöntemleri uyguladıklarını söyleyen veteriner hekim Fırat Kabayel, sıcaklıkların mevsim normallerinin üzerinde seyretmesiyle birlikte serinletme çalışmalarına başladık. Etçil ve yırtıcı hayvanlarımızı yağmurlama sistemiyle serinletiyoruz dedi.
E, Tarsus Doğa Parkımızda e, sıcaklıkların mevsim normallerinin üzerinde seyretmesiyle birlikte bir takım e, serinletme çalışmaları yapmak durumunda kaldık. E, hayvanlara iki şekilde serinletme yöntemi uyguluyoruz. Birincisi e, etçil hayvanların veya yırtıcı hayvanlarımızın bulunduğu barınaklar içerisinde bulunan yağmurlama sistemleriyle birlikte. Bu yağmurlama sistemleri günün e, en sıcak olduğu saatlerde devreye alıyoruz ve üzerlerine hayvanların e, soğuk su püskürtülerek yapılıyor. E, hayvanlarımız rahat ediyor. Meyve ve sebze ile beslenen hayvanlarımız için, e, hayvanlarımız içinse e, buzlu meyveler hazırlıyoruz. E, çok sevdikleri meyveleri bir, bir karışım haline getirip derin dondurucuda donduktan sonra e, öğün saatlerinde önlerine sunuyoruz ve e, çok da severek yiyorlar, bir miktar oynuyorlar ve serinliyorlar. Bu şekilde de sıcaklıktan bunalmalarını engelliyoruz.